Selam. Hadi Spotify hakkında konuşalım. O, müzik dinleme dünyasının kralı. Şarkıları nasıl dinlediğimizi ve sanatçıların müziklerini nasıl paylaştığını değiştirdi. Eski CD ve MP3 çalar günlerini hatırlıyor musunuz? Şimdi Spotify milyonlarca şarkıyı parmaklarınızın ucuna getiriyor. Düşünsenize, her türden milyonlarca şarkı anında telefonunuzda, bilgisayarınızda veya arabanızda. Peki, bu Spotify olayı tam olarak nedir? Sihrini nasıl yapıyor? Hadi bir bakalım. İşte bu Spotify. Evet, gelelim Spotify'a. Spotify müzik dinleme alışkanlıklarımızı tamamen değiştirdi. Peki, bütün bu müzikleri bize nasıl ulaştırıyor? Bu sorunun cevabı, akıllı teknoloji ve zekice bir mühendislikte saklı. Spotify, gelişmiş algoritmalar ve mühendislik çözümleri kullanarak müzikleri anında erişilebilir hale getiriyor. Spotify, streaming denen bir yöntem kullanıyor. Bu yöntem sayesinde müzikler telefonunuzun hafızasını doldurmadan size ulaşıyor. Tıpkı telefonunuzun hafızasını doldurmadan akan bir müzik nehri gibi. İnternet bağlantınız olduğu sürece müzikler kesintisiz olarak akıyor. Bir internet bağlantınız olması yeterli ve sonra bum! Tüm müzik dünyası parmaklarınızın ucunda. Bütün müzik dünyası size açılıyor. Milyonlarca şarkı, albüm ve çalma listesi anında erişilebilir hale geliyor. Arka planda Spotify'ın tüm müzik dosyalarını güvenle saklayan kocaman sunucuları var. Bu sunucular, müziklerin güvenli ve hızlı bir şekilde size ulaşmasını sağlıyor. Hem dinleyiciler hem de sanatçılar için çalışıyor. Herkesin adil bir pay almasını sağlıyor. Sanatçılar eserlerinin dinlenme sayısına göre ödeme alıyor. Bu sayede müzik endüstrisi daha sürdürülebilir ve adil bir hale geliyor. Şimdi Spotify'daki deneyiminizi nasıl seçeceğinizden bahsedelim. Spotify'ı ücretsiz kullanmaya başlayabilirsiniz. Ücretsiz sürüm, müzik dinlemeye başlamak için harika bir yoldur. Bunda reklamlar var ama kocaman bir müzik arşivine erişim sağlıyor. Reklamlar bazen rahatsız edici olabilir, ancak yine de geniş bir müzik yelpazesine ulaşabilirsiniz. Bir de Spotify Premium var. Premium, daha fazla özellik ve avantaj sunar. Aylık bir ücret karşılığında reklamsız, daha iyi ses kalitesiyle ve internetsiz dinleme imkanı sunuyor. Bu, müziğinizi her yerde ve her zaman dinleyebilmenizi sağlar. Premium ile istemediğiniz şarkıyı istediğiniz kadar atlayabilirsiniz. Bu, müzik dinleme deneyiminizi tamamen kişiselleştirmenize olanak tanır. En iyi, en esnek müzik deneyimini sunuyor. Farklı cihazlarda kesintisiz müzik keyfi yaşayabilirsiniz. Bir iki kahve parasına sınırsız müzik alıyorsunuz. Bu müzik tutkunları için oldukça uygun bir fiyat. Müzik tutkunları için harika bir fırsat. Spotify Premium, müzik deneyiminizi bir üst seviyeye taşır.
Çalma listeleri Spotify'ın çok önemli bir parçası. Spotify, müzik dinleme deneyiminizi kişiselleştirmenize olanak tanır. İster ruh halinize uygun bir çalma listesi arıyor olun, ister belirli bir türde yeni müzikler keşfetmek isteyin, Spotify'da her şey var. Tıpkı sizin kişisel radyo istasyonlarınız gibi. Spotify, size özel müzik önerileri sunarak sevdiğiniz şarkıları ve sanatçıları bulmanızı kolaylaştırır. Bunları kendiniz oluşturabilir ya da zevkinize göre Spotify'ın oluşturmasına izin verebilirsiniz. Kendi çalma listelerinizi oluşturmak, müzik zevkinizi tam anlamıyla yansıtmanızı sağlar. Spotify'ın yeni müzikler keşfetmenize yardımcı olacak harika özellikleri de var. Mesela haftalık keşif çalma listesi. Bu liste her hafta size özel olarak seçilmiş yeni şarkılarla doludur. Her pazartesi Spotify size özel seçilmiş şarkılarla dolu yepyeni bir çalma listesi sunuyor. Bu, haftaya başlamak için harika bir yol. Ayrıca günlük mixler ve yeni çıkanlar radarı da müzik yolculuğunuzu heyecanlı tutuyor. Günlük mixler her gün dinlediğiniz müziklere göre yenilenir. Her zaman dinleyecek yeni bir şeyler var, sesli bir macera gibi. Spotify, müzik keşfetmeyi eğlenceli ve kolay hale getirir. İşte böyle. Spotify müzik dünyasında gerçek bir dev. Milyonlarca şarkı ve inanılmaz bir çeşitlilik sunarak müziği hiç olmadığı kadar ulaşılabilir hale getirdi. Uygulama kullanıcı dostu ve birçok cihazda çalışıyor. Eğer Spotify'ı henüz denemediyseniz uygulamayı indirin ve keşfetmeye başlayın. Müzik hayatın o kadar önemli bir parçası ki Spotify bu deneyimi daha da güzelleştiriyor. Bu müziğin geleceği ve onu şimdi duyabilirsiniz. Kaçırmayın.